Merhaba arkadaşlar, sizden bir yardım istiyorum. Lütfen bana yardım edin. Şunu ben bunda şunu yapamıyorum arkadaşlar. Region deyip şunu diyorlar. Select. Ha arkadaşlar. Ha, çekmeme gerek yok. Full ekran. Tadan. Ok. Ben tüm ekran istiyorum. Öldürürüm seni. Arkadaşlar yardım edin. Olmuyor. Şimdi bunda da bir video çekeyim. Şimdi tam ekran gözüküyor mu bir ona bakayım. Videoyu bitir. Cam Studio, Cam Studio, Cam Studio. Cam Studio. Ben en iyi video çekim uygulamasını Bandicam diye biliyorum. Çok güzel ama 10 dakikadan fazla çekemiyor. Videoyu çektim. Video. Oraya kaydet. Tam biliyorum tam. Ne oldu şimdi? Ben video. Abi ne? Ha, adı var diye. SVA koyalım. Bilgisayarım. Abi dakika ya. Arkadaşlar. Ya olmuyor. Bence ben bunu bir yükleyeyim şeye. Yükledikten sonra YouTube'a yükledikten sonra ben sizin yorumlarınızı bekleyeyim. Sileyim mi silmeyeyim mi diye yorum bekleyeyim. Bence sileyim ya. Ama yine de sizin yorumlarınızı bekliyorum. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.